Evet, JKOP tarzıyla bir video daha geliyor. Bugün bomba gibi bir oyunla daha sizlerleyim arkadaşlar. Bugün daha yeni başladığımız bir oyun oynuyorum şu anda. Evet, gayet güzel bir oyun yani. Çok da kolay yani. Böyle yıkıyoruz abi. Tanrılarımız var. Tanrılarla bir uğraşıyoruz. Zaten videomu izleyenler biliyordur. Savunmalar. Şu intikam. Çok kolay bir oyun yani. Dünyada gördüğünüz en kolay oyun abi. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Elinizde sadece 2 tuş, 3 tuş. En fazla 4 tuş. Saldırın. Şu namussuzlara böyle bir elektroşokla ki bir daha bize saldıramasınlar, tamam mı? Sen de bir şeyler yap. Sen çok sevdim ben babamı ya. Yık kızım yık. Şuraya saldım. Namussuzların tapınağını çökerttim. Son. Ya ben bir kahraman alacağım abi, yapma ya. Tanrı alacağım ben, tanrı. Tanrı alacağım, tanrı. Ha, işte şimdi işte. Ne oluyor? Adam asker gönderiyor. Tamam, biz de göndeririz. Haydi bakalım, saldırın oğullarım.
Burada savaş kazandık ya. Aha yine geliyor namussuzluk. Bastıkça basalım o zaman biz askeri. Tamam. Ay Allah'ım. Şuradan kimi alacağım göstereyim. Ah şu amcayı alacağım. Güzel bir abiye benziyor ya. Güzel gibi duruyor. Su patlaması bir. Ama biz bunu bir şey yapamıyoruz. O yüzden dursun. Saldırmayalım sadece. Şuradan bir daha Efes diyor. Saldır gitsin kardeşim, değil mi? Saldır gitsin. Şu oyunu bitirdikten sonra evet yeni tanrı açma videomu. Ya tamam ama konuştunuz ya. Tanrılarım inin yavrularım. Evet bütün güçlerini kullandırıyorum şu anda. Üf, yaktık yıktık abicim. Ya şu eleman çok iyi ya. Şöyle. Yık. Yık şimdi sen de bas şunu. Sonra sen de patlaması yap. Patır patır alın arkadaşlar. Patır patır hiç acımayın. Zıhır zıhır böyle. Vurduğunuz ne kadar vurursanız vurun. Ya kafayı yiyeceğim. Her an başlatacak şimdi. Al. İntikam alsana. Ben burada rahatladım mı? Vallahi. Bak bin çok fazla ücretsiz şu Artemis var. Çok güzel. Şimdi saldıracak mı? O var ya. Hiçbir şey soruyor. Bu dört taraftan saldırıyor şey. İnsafsızlar dört taraftan saldırıyor. İnsafsız adamlar. Oğlum çok pis geliyor bunlar.
Vallahi yedik. Nane yedik arkadaşlar. Gitti oyun. Şu anda bütün herkesi basıyorum onu. Ama hiçbir şey yaramıyor. Adamlar akın akın. Köpek sürüsü gibi geliyor ya. Bizim adamlar ölüyor. Oo. Oğlum savunacak. Savunduk savunduk. Tamam. Savunduk ya. Tamam. Oğlum çok zor yaptık yalnız ya. Bir şey söyleyeyim mi? Çok acayip zorlandım. Çok zordu. Yükseltsem. Şimdi şuradan yeni bir tanrı alabilmek için ne kadar lazımmış? 20 seviye lazım diyor. Bunu parayla verir zaten. Ben kaç seviyeyim? 2. Tamam. Şimdi şuradan Sun'ın bir gücünü açsak. Level up yapalım. Level up'ları severim. Patır patır. Evet, Ares. Ares'i alacaktım ama sonradan düşündüm ki şu abi daha yakışıklı. Dedim Ares'i boş ver, şunu alayım bari. Keşke şu Hermes'i alsaydım. Çok yakışıklı duruyor. Oo, bu da. Bu da iyi duruyor. Bak. Vallahi böyle. <laughs> Yere bak ya. Çok iyi. Abi oyun bu şekilde. Bay bay.